Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sezonun daha ilk maçından yine geldi bir tanesi. Salacağımı sanıyor zavallı dedi. İlk pikten Ling aldım. 17-05 son skorumun olduğu ve vahşi attığım bir oran attım adama ama tatmin etmedi demek ki, üzerine gitti bir daha saver aldı. Ben de sana hayal, sen rüyanda bile göremeyeceğin oranlar atıyorum falan filan bir şeyler yazdım ama ne anlatıyorum ya. Hadi oynayalım. Nasıl oynayacağım bilmiyorum ama çünkü hani buff'a bağımlı bir kahraman ve buff'ı eğer alamazsam sıkıntı orada başlar ki buff'ı alsam bile yine sıkıntı olacaktır. Yani çünkü o da pençe girdi, her tarafta orman kesmeye çalışacak. İşimiz epey zor. Aslında benim bugün bir Gatot oynamam lazımdı ya. Değil mi? Bir oynayalım şunu. Diğer kanala da gidip Gatot çekmeye çalışayım. Hocam gir artık oyuna be. Kurban olayım ya. Hadi. Gir artık. Hadi. Gir. AFK da kalamıyorum. Çünkü kredi puanım çok düşük. Normalde şu direkt çıkarım şu an oyundan yani. Hatta bu adamı 3 dakika geçer aradan ondan sonra çıkarım ki puan da kaybetsin, yıldız da kaybetsin falan filan. Her neyse. Şimdi bunu almam lazım. Bunu alamazsam gerçekten oyun biter. Dünya durur. Bakalım alabilecek miyiz? 600. Alamadık. Peki. Bunu da alabilecek miyiz? Büyük ihtimal pençeyi de atmadı bu arada. Yapacak bir şey yok ya. Böyle yanında sürüneceğiz sanırım yani. Skor aldım. Bayağı komikti bu arada. <laughs> 2 tane kill aldım lan. Abi saçmalık ya. Harbiden saçmalık yani. Nasıl oluyor bu iş? Sen niye devam ediyorsun birader? Allah aşkına. Allah sana da akıl fikir versin. Evet arkadaşlar, devam edelim. Cidden sadece oyun değil, hayatın her yeri ucube insanlarla dolu ya. Her yer yani, öyle böyle değil. Evet, skor 3 oldu bizim.
Bu kadar vurabilirim. Daha fazlası gelmez elimden. Şöyle şuraları keserek yoluma devam edeceğim. Saber'a ulti at deyin. Kes oğlum onu. Adamsın sen. İranlı mı? İranlı mı o? Sen adamsın lan. Sen adamsın. Adam adam. Şu Epic'ten bir an önce kurtulmamız lazım. Burası harbi ucube zavallı insanlarla dolu yani. Güzel. Red'i alabilirim sanırım. Pençe de var bende. Daha güçlü. Tamam. Pençesi varsa bunu alacaktır. Bunu da alamadı. Orada bir şeyler oluyor ama. Keşke duvarım olsa da yetişsem sana. Yetişemem diye burada minyona odaklandım ama yetişebiliyormuşum ya. Yine aldı Saber'ı bu arada. Ve kesti. Oğlum bir daha mı lan? Onu dönüp kesemem. Mecbur buraya alacağım da aşağıdan bu arada kuleyi vermişler. Neden verdiler? Çünkü nasıl vermesinler? Koridora bakan yok. Biz verdik daha doğrusu. Hemen devam edelim. 2-200. Eyvah ya. Öldü bu arada. Buff yok ki üzerimde. Saber gelmeden buff'ımı da attığım için hemen şuna bir çöksem. Pençe yok ya. Kurtarır mı gelene kadar? Kurtarır. Tamam, güzel. Hemen şöyle kritiğe de başladım. Bilerek erkenden açtım ki benim haklı olduğumu anlayın yani. Ben ilk pikten direkt, daha doğrusu bana saldılar. Aynı anda da almadık yani. Direkt bana saldılar. İlk pik bendeydi. Durum öyle ilerledi yani. Gus geliyor da oraya. Şu anda gitmektense burayı almak bir tık daha mı mantıklı sanki? Evet. Oğlum o bizdenmiş lan. <laughs> Vallahi o bizdenmiş. Ben de Odette'i kovalamaya gidiyorum. <laughs> Çıkabilir miyim? Teşekkür ederim hocam. Orada durmayacağım Gus kardeş, merak etme. Orada bekleyecek kadar da enayi değiliz yani. İyi, sen ama kendini öldürecek kadar enayiymişsin. Güzel, adamsın sen. Sen adamsın. Lord'a gidelim. Kazanabilir miyiz bilmiyorum. Durum fena değil. Saber baktı ki benden bir yol olmayacak. Aşağı gideyim bari dedi. Ve gitti kule tutmaya başlamış. Aferin. Aferin. Şimdi ben taşırım herhalde oyunu ya. Emin değilim ama. Pençe atmayacağım. Çıkalım oradan çünkü buff'ım da bitti. Gatot'la hiç uğraşmayacağım. En son yine Ling maçımda Gatot'a karşı kaybetmiştim. Ama bu sefer tank kasıyor gerçi. Antik zırhla başlamış tek yememek için Saber'dan falan da. Saber sana tek atacak potansiyeli var mı sence Saber hocam? Onda o vizyon var mı? Buraya birileri çıkabilir ama ben devam edeceğim. Ulti ile en kötü dodge'larım yani burayı. Yin geldi. Güzel. Bunları iyi toparlayamıyorum ya. Kim için mesela? Ne için yani? Ne için yaptı? Anlayan var mı? Türk mü? Hocam neyse. Ne halin varsa gör. Bana ne? Vuralım. Bu arada yine fırtına geçelim bence. Saldırı hızını çok seviyorum ya. Toparlamakta bazen iyi olmadığım için saldırı hızıya temel saldırıya hemen vurmak bir tık daha iyi olabiliyor benim adıma. Ultimin gelmesi lazım. Çıkmam gerekiyor. Saber aşağıda ölmüş. Buradan aslında hasarım iyiye yeter mi ya? Yeter oğlum, adamın 3K farmı var lan. Dümdüz keserim ben onları ya. Ekmek bunlar lan. Neyden korkuyorsun Allah aşkına? De ulti yokken böyle pek giresim gelmiyor. Çekiniyorum, ne yalan söyleyeyim. Buff'ı hemen alayım. Şimdi ben bu ucubeye yıldız mı kazandıracağım yani? Hı? Onun bana dediği tabirle ben bu zavallıya yıldız mı kazandıracağım şimdi?
Batu'yu bir keselim ya. Ekmek gibi bekliyor orada. Tek kesin de ondan sonra keselim. Şunu, oğlum bu çara ne olmuş ya? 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 <laughs> Bu ne abi, ben buna vuramıyorum bile. Adama dokunamıyoruz lan, ölüyoruz dokunurken. Allah Allah. Ya ver şu zırh delmeyi ya. Buna da %6 çıkılır mı acaba? Hı?
Our turret has been destroyed. Request backup.
Alalım.
Our turret is under attack.
Aniden beni kesecek bir yüksek hasar var mı? Seni hasardan saymıyorum. Bu hareketlere baksana.
An ally has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain.
Tamam hocam. Tamam. Tamam. Main sanıyor ha ha. Bunlar harbiden zavallı insanlar ya. Gerçekten bak. Harbiden zavallı insanlar yani. Üzülüyorum ben bunların adına ya. Yani eğer psikolojik sıkıntıları varsa eyvallah. Yoksa yani ailesine falan yazık ya. Çevresindeki insanlara yazık yani. Narsist desen narsist değil. Onun için bile bir şey olmak lazım. Boş çar ya. Bildiğim bomboş çar yani. Girelim mi orada? Bir de bir şey, kendini bir şey kanıtlamaya çalışıyor. Sen kimsin lan? Epic Ligi'nde bir tane Mobile Legends diye bir oyun. Bu oyun ne işte bu? Ne anlatıyorsun sen şu an yani? Yok zavallıyım işte, yok şöyle işte. Yok ona o orman salacağımı sanıyor zavallı falan filan. Kimsin oğlum sen?
Shut down. Legendary. Your team
Lord'a başlamalıyız bence ya. <laughs> Kardeş seni öldürdüm gibi ama. <laughs> Gel Lord'a. Aslında 12'ye kadar beklemeli miydim? Ya bence 12'ye kadar bekleyeyim ya. Harbiden bence 12'ye kadar bekleyeyim. O araya kadar oyunu eritelim. Tek Lord'da bitiremezsek oyun uzamasın ya. Uzasın istemiyorum. Hem buradaki videoları kısa atıyorum biliyorsunuz. Hem de uzayınca ne olur ne olmaz. Mia falan var oyunda. Canımız yakmasın ya. Clint bu arada kuleyi çok iyi açtı. Bravo oğlum ya. Oo. Oo.
Slain.
Tamam. Buradan çıkmamız lazım. Eyvah. Eyvah eyvah. O fight öyle kaybedilirse ben de biterim çünkü şu anda Lord'u çalacak gibi bir kaynak yok elimde. Umutsuzluk yapıyorum ama. Tek yemeyeyim ya. Of hocam ya. Allah'ın belası Gatot. 2'dir Ling videomda canımı okuyorsun benim yahu. Lord'a girmeseler var. Gerçi ormancıları yok. Bir şey yapacaklarını düşünmüyorum yani. Girdiler mi Lord'a? Vuruyorlar la. O değil de Mia falan keser yani girecek olsa. Bırak Lord'u. Aferin Gatot, bırakmışsın. Abi ben umutsuzluk yapacaktım. Atlantis vermişsin de. Atlantis. Tamam. Yine çalışır. Gatot da çalışır. Gusa da çalışır. Ona da çalışır. Çok, gerçi artık çok geç yani şu gök kıranı yapsam diye düşüneceğim de. Çok geç. Şimdi biz Lord'a başlayalım. Onlar da satmışlar bu arada sağ olsunlar. Kestim onu. Gir Lord'a. Bitiremeyebiliriz ya. Yine Gatot ne yapar orada belli olmaz. En temizi Lord'u almak yani şu anda. Umarım mavime gelmez. Tamam. Hay bak oran da attım elemana. Ha, oran atıyorum. Lancelot oranı attım. Hayabusa oranı attım. Feni oranı atamadım, banlıydı. Helcurt oranı attım. Yani ne bileyim. Daha ne istiyorsun? Ne yapalım bunun yerine? Şunu yapalım. Hasar fullensin ya. Ne yapacağız? Buraya bu şekilde girmek istemiyorum. Ultileri var çünkü yani. Ama artık yok. Allah. Kesebilir mi lan? Ben onu keserim gibi ama.
Yine bitmedi arkadaşlar. Oy anam oy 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 oy. Oy anam oy. Yedi denizi satıp yerine ne koyayım? Hı? Rahatsız etmemiz açık değil mi? TikTok'tan da zırt pırt bildirim geliyor ya. Bir kapatamadım onu var ya ne zamandır.
Our turret has been destroyed.
Doğa rüzgarı var mı elemanda? Yok.
An ally has been slain.
Allah'ım. Ulti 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 ulti. Gatot Allah be. Çıldıracağım Gatot'a ya. Ya Gatot'a çıldıracağım ya. Allah Allah. Kes lan onu. Hadi lan adamsın. Ama öldüm. Ben gelene kadar bir dayanın. Anam bizde Odette varmış. Ne yapacağız? Bilemiyorum şu anda. Şunu bir satalım ya. Şu olsaydı az önce ölmeyecektim. Bu üzerimde dursun abi bir şekilde benim. Hı? Don't forget report Saber. Okay bro, okay.
Attack.
İşin kötü tarafı Mia böyle birazdan öyle bir kıvama geliyor ki uçar.
Request backup.
Bir anda böyle gelip patır patır beni indirme ihtimali var yani. Aslında bunda dayanıklılık iksiri yapabilirdim ya.
Our turret is under attack.
Mia Ling. Ben niye... Oğlum ulti atıyorum adama bir şey atmıyorum. Buff almak için pençe atmıyorum. Adama tek başına beni kesiyor, çıldıracağım şimdi.
An ally has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. Attack the Lord.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Our turret is under attack.
Başka türlü kazanamayacağız. İşin kötü tarafı buff yok. İyi ki pençe atmamışım bu arada adama. Atsaymışım loss geliyormuş. Hepsi öldü. Şurada buff var mı? Buff yok. Bitti oyun. Minyonu da kaçırdık oradan. Bitmez gerçi de.
Our inhibitor turret is under attack.
Oğlum bayağı da fazla vurdum lan çocuğa. Ne yapacağım?
Our inhibitor turret
Nereye gideceğim? Vallahi arkadaşlar ben bunun Maranoid'i çekiyordum ama bu bir anda değişik bir şekilde Paranoid videosu oldu yani. Bunu Maranoid'de harcayamam.
Sezon başı laneti videomuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ha, ilk maçım ha. İlk daha bir. Ultim yok, oralara giremiyorum korkudan. Korkudan giremiyorum. İtemlerde bir şey değiştirsem mi diye düşünüyorum. Aga umarım kimse yoktur ya.
An enemy has been slain. You have slain
Şunu bir kes de hocam, bir oyun rahatlasın, kurban olayım ya.
kill. Enemy rampage. Enemy double kill. Enemy triple kill. Request backup. Shut down.
Senin hiçbir şeyin yok ama bıçaklarınla yüksek hasar çıkartırsan büyük ihtimalle ölürüm yani. O yüzden hiç denemeyeceğim bile seni. Taşı yok. Clint buraya gelsene kanka, oyunu bitirirdik. Ultisini attı bu arada sanırım ha. Aha.
Initiate retreat. You destroy the turret.
Çıkmamız lazım. Kestim ama maalesef çıkamadım. Ya hocam bok mu var aşağıda, affedersin de ya. Gelsene buraya ya.
Clear up lane.
Of. Gelsene buraya be adam ya. Neredeyiz durumda? Hı. Yani her şey zaten artık full. Mia'nın doğa rüzgarı yapmaması benim için harika yani. Gerçekten daha iyi bir haber olamazdı. Çünkü Mia doğa rüzgarı yapsa büyük ihtimal oyunu taşıyacak. Ama yapmıyor. Yapmaması dediğim gibi benim için çok iyi haber. Aha yukarıda güzel. Aferin Mia. Batır batır öleceksin. Doğa rüzgarı yapın arkadaşlar böyle maçlarda. Yani Ling var. Ben bile yeterliyim. Saber var. Clint var. İnanılmaz hayvani hasarlar var yani. Fiziksel hasar. Yapmama hakkınız dahi yok. Benim buff çalınmış mı yoksa daha çıkmadı mı? Saber'ın mı altında?
An enemy has been slain. Initiate retreat. Launch attack.
Bitirebilir miyiz?
Ally has been enemy double kill.
Oğlum bu ne ya?
You have slain an enemy.
O bu Gatot nasıl bu kadar vuruyor hocam? Hı?
Launch attack.
Bitti oyun bu arada.
Double kill.
Şimdi ben bu zavallıya oyun mu kazandırdım ya?
Hı. Dur bakalım. Allah lan Mia'yı unuttum. Mia'yı unuttum oğlum. Aha, uy. <laughs> Sildi Clint oyundan. Hiç görmedim bile. Yani doğa rüzgarı yapsan ölmeyeceksin Mia kardeş. İlginç çarsın ya. Oo, evet. Linge daha yeni video attık ya şeye. Paranoid'e bunun videosunu daha yeni attık yani. Bunu nasıl atayım şimdi oraya? Harbi bunu Maranoid'e atalım ya. Ha, sezon 1 şey daha gün 1 ihlal mi tespit edildi? Ne ihlali hocam? Oğlum şeyi veremezsin bana ya. Thank you for free win diyor. Lavuk ya. Şunu bir raportla. Düşük beceri seviyesi. Negatif oyuncu kasıtlı besleme. Bana uyarı mı verdi? İhlal falan bir şey yapmadım ki oğlum. Ne ihlali verirdi bana? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Gideyim de bir Gatot oynayayım ya. Hadi Allah'a emanet olun.